Herkese merhabalar. Didim Akyeniköy Balova 2 bölgesinde 2 adet arsamız mevcut. Arsamızın bir tanesi köşe başı konumda 325 metrekare. Diğeri hemen yan tarafında 310 metrekare. İkisi birden satılık. Adet fiyatımız 1 milyon 250 bin TL. Pazarlığın olmadığını söyledi ama yarım elma, gönül alma, ufak bir pazarlık yapabilirsiniz. Yani emsallerinin altında değil, üstünde de değil. Zaten bu bölgede baktığınız zaman sarı sayfalardan 1 milyon 200 bin TL, 1 milyon 250 bin, 1 milyon 300 bin TL rakamları göreceksiniz. Bizi burada öne çıkaran en büyük artımız 2 adet yan yana arsamızın olması. Toplamda 635 metrekare. Tevhid yaptığınız zaman toplamda inşaat alanınız 230-240 metrelere çıkıyor. Güzel bir arsa. İsterseniz çocuklarınıza yatırım yapabilirsiniz. Yan yana arsaları alıp değerlendirebilirsiniz. Balova 1 bölgesi 500 metre alt tarafımızda, biz Balova 2 bölgesindeyiz. Eğer ada parsel bilgisi sormak isterseniz 450'ye 8 ve 9 parsel olarak sistemden bakabilirsiniz. Şimdi burada elektrik yok. 200 metre yan tarafımızdan direklerimiz mevcut. Hat o şekilde gidiyor ama Aydem'le görüştük biz burayı geçen ay. Yatırım bölgesinde olduğunu söyledi. 2 adet trafo projemiz var. En yakın zamanda elektriğin geleceğini söyledi. Suyla alakalı da belediye mücavir alanlarında burada 500 metre alt tarafta Balova 2'de elektrik ve suyumuz mevcut. Oradan bir hat en kısa zamanda buraya geleceğini düşünüyorum. Rüzgar türbinlerinin alt tarafındayız. İki dağ eteğinde dümdüz ova şeklinde bir yerdeyiz. Bodrum yoluna 1 kilometre uzaklıkta, Didim'e 25 kilometre, en yakın sahile ise 15 kilometre uzaklıktayız. Sessiz, sakin, huzurlu bir bölge. Yatırıma uygun. Yani bu metrekarelerde Seyrantepe'de arsa almak isterseniz fiyatlar 3,5 gibi rakamlardan başlıyor. Zaten buraya erişimimiz Yeşiltepe'nin içinden geçerek ulaşıyoruz. Herhangi bir yol problemimiz yok. Zaten burada zamanında yatırım yapanlar veya sonradan alanlar tel örgüyle arsalarını belli etmiş. Onun da zaten hava görüntülerini izleyeceksiniz. Bizim buradaki en büyük artımız köşe konumda arsamızın olması. Şu alan komple yol ve yan tarafından yol gidiyor. Zamanında buraya haritalandırdığınız zaman, yani şu drone'un olduğu yer bizim sınır noktamız. Yerlerin hepsi mevcut. Tabii siz nereden arsa alırsanız alın mutlaka haritacı götürüp yerinize baktırın, çizimlerini, kazıklarınızı çakın. Yani sadece buraya özgü bir yer değil, Türkiye'nin neresinde yer alırsanız alın mutlaka bir haritacı götürün arazinin üstünde. Yan tarafta prefabrik evler yapılmış, alt tarafta da mevcut. Zaten Balova 1'in hemen üst tarafındayız. Muhtemelen bunlar güneş panelleriyle elektriğini sağlıyor. Tam olarak bilmiyorum. Belki de yan tarafında hemen elektrik var, oradan bir hat mı aldı direkten, çok bilgim yok. Bodrum bize 45 dakikalık bir mesafede. Aydın keza 1 saat, Kuşadası yarım saat uzaklıkta bize. Alt tarafta hemen ana yolumuz mevcut. Dediğim gibi arsamıza erişimimiz zor değil. Yol çalışmalarının hepsi yapılmış durumda. Rahat bir şekilde bölgeye gelebiliyoruz. Yeşiltepe'ye 1 kilometre uzaklıktayız.
Ne diyelim? Alıcısına hayırlı olsun. Fiyatımız 1 milyon 250 bin TL'den 2 adet arsamız mevcut burada. Toplamda 2,5 milyon para yapar. İster alıp tevhid yapıp kendinize büyük bir inşaat alanı çıkarın. İsterseniz yatırım olarak değerlendirin. Size kalmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.